Kahramanmaraş'ın simgesi haline gelen ve halk arasında gelin böceği, yedi benekli veya uçuç böceği olarak adlandırılan uğur böcekleri Uludaz zirvesini adeta kırmızıya boyadı. Bölgede yapılan araştırmalarda metrekare başına beş yüz ila on bin uğur böceği tespit edildi. Çimen Dağı Uludaz Tepesi'nin yaklaşık on hektarı uğur böcekleriyle kaplı olduğu belirtildi. Yapılan araştırmalara göre bölgede yaklaşık elli milyon uğur böceğinin yaşadığı belirtildi. Bölgede ergenleşen uğur böceklerinin Haziran'da çevreye dağılarak buğday, pamuk, mısır gibi bitkilere zarar veren yaprak biti denilen küçük canlıları yiyerek ekolojik dengeye katkı sunduğu ifade edildi.
Kahramanmaraş'ın bu bölgedeki en yüksek noktası yaklaşık iki bin iki yüz elli dokuz metre yüksekliğindeki bölgenin en hakim tepesi. Buradan e, Erciyes'i görebiliyoruz çıplak gözle, hatta Yumurtalık'ta Akdeniz'i de görebiliyoruz. Özel bir yer, gerçekten e, kutsal bir yerde. Köylüler buraya ziyaret diyor, ziyaret tepesi diyor. Buraya gelip dilekler tutuyorlar. Daha sonra burayı biz e, uğur böceklerini burada keşfedip gerçekten Kahramanmaraş için çok önemli bir turizm değeri olduğunu düşünüyoruz ama maalesef Kahramanmaraş'ta her şey nasıl kenara atılıyorsa bu da böyle kenara atıldı, unutuldu. İnşallah ümit ediyoruz ki daha güzel günlerde bu uğur böcekleri e, Kahramanmaraş'ın büyük bir turizm potansiyeli olarak değerlendirilir ve Avrupa'dan, e, dünyanın dört bir yandan insanlar buraya gelir. Böceklerimize zarar vermeden e, onları görürler diye ümit ediyoruz.
Kayda değer ender güzelliklerinden bir tanesi. Mutlaka mutlaka herkesin görmesini tavsiye ediyorum. Uludağ Uğurlu Zirvemize gelip muhakkak bir dilek dileyin ve bu güzellikleri, gün batımını, Türkiye'de bir benzeri yok. Bu gün batımında bulutların içinde üşüyerek muhteşem bir manzarayı herkesin tatmasını tavsiye ediyorum.
Hava çok güzel, mis gibi bir hava var. Sonra e, insanın e, gözünün alabildiği yeri e, görebilmesi bu yükseklikte. E, bütün dağlar ayağınızın altında gibi. Güneş bakmak üzere. E, güneşin oluşturduğu gölgeler, ışıltılar e, gerçekten e, içimizi açıyor. E, bizi ferah, depremden sonra özellikle böyle güzellikleri yaşamak bizim için büyük bir şans.
Böyle güz vakti çiçeğe durmaya neşeli.